Önce sponsorumuz olan epinonline nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle random hesap alarak veya U C'yi ucuza kapatmak isteyenlere iyi bir site. Ve sekiz Mart iki bin yirmi beşe kadar olan yüz elli beş T L ve üzeri ürünlerdeki kırk beş T L indirim kuponu bulunmaktadır. Şimdilik videomuza geçelim. Burak dans ederken, Melih de uzaklara dalmışken direkt konuya girmek istiyorum. Bugün kasa açacağız ama ucuz kasa açacağız. Pahalı kasa açarsak büyük ihtimal benim ben para sıçmadığım için pahalı kasa açamayacağız. Oh. Neyse. Ama ama U C'yi nereden alacağız Melih? Melih, U C'yi nereden alacağız? Tım.
Epinonline nokta com.
Evet arkadaşlar, Melih'in internet Uranüs'ten çektiği için diyemedi. Burak'cığım nereden alacakmışız?
Epinonline nokta com'dan alıyoruz.
Evet. Bunu herkes bildiğine göre hemen epinonline nokta com'a geçiş yapalım. Ah, sonunda sesini duymayacağım. Evet. Hemen buradan alıyoruz U C'leri. Oha, ne diyor bu? yüz elli beş T L'de kırk beş, yüz elli beş T L üzeri siparişi kırk beş T L be. Evet. U C ekleyip geliyorum. Siz de epinonline nokta com'dan alışveriş yapabilirsiniz. Çok çok ucuzum. Lan oğlum yüz seksen lira veriyorsun. üç yüz seksen U C alıyorsun. Kavdi. Hatta üç yüz seksen beş, o beş U C ile ne yapılır sen biliyor musun? Evet, sinirlenmedim. Öyle hiçbir şey olmadı. Neyse, epinonline nokta com'dan güvenli bir şekilde alabilirsiniz U C'lerinizi. Kat kut yiyin. Ayrıca random hesap da alabilirsiniz. Mamma Mia gibi random hesaplar var. Oha, bu ne lan? Ben bile bilmiyorum bunu. <laughs> Neyse, kısa tutmak istiyorum direkt. epinonline nokta com'dan alışverişinizi güvenli şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kasa açılımına geçelim inşallah. Kasaları domalmam. İnşallah kasalarla arasında bir münakaşa olmaz. İyi, bizimkilerin yanına gidelim ama çok korkuyorum. Evet, hemen kasa ananı satayım. Metro öyle girdim yine.
Evo.
Ya anasını satayım.
Sana ev.
Bugün altıncı girişime metro öyle ya. Yeter artık. Artık daha fazla mallık yapmadan kasaya domalmaya başlayabiliriz. Evet Melih. Evet,
Ama arka
e, evet evet. Çok doğru söylüyorsun Melih. Melih, sence ilk baştan ne çıkacak? Bir kasayı incele ve yorumunu bekliyoruz.
Ee, yedi tane sprey.
yedi tane sprey dedi. Oo, açtım da dom almayız inşallah.
Ya klasik sandık kuponu dürbük ananla arkadaş lan. Ya Melih davet atma yeter. Daha derin saçma bir gerizekalı bir aksallık oluyor. Aksaklı. Türkçe'de neden beş aldığımı şu an öğreniyorum. Neyse ilk baştan domaldık ama hiçbir sıkıntı yok. Relaksız. Hiçbir şey olmayacak. Melih'e ben inanıyorum. Melih yanlış tahmin yaptı ama bence Melih şans getirecek bize.
Hadi.
Burak da arkada anca osursun zart zurt. Şimdi Burak'cığım Melih'e sordum. Sana hiç sormak içimden gelmiyor ama sormak zorundayım. Ekipten birisin sonuçta. Evet Mert'ciğim, sence ne gelecek?
Bence
A V M gelecek.
Melih'ten çok iyi bir açıklama geldi. Melih'ciğim artık istediğini keser misin? Burak'ı dinliyoruz. Ama A V M iyi bir tahmindi. Evet Melih. Evet Burak.
gelecek.
Ne gelecek?
Gözlük.
Gözlük gelecek. Eğer gözlük gelirse yıkarım.
Ejder'in nabzı gözlüğü.
Oha çok iyi. Aç. Aç. Açtım. Evet. Ya yeter artık ya. Onunun o... Ee, ben P U B G cahili olduğumu şimdi öğrendim. Kankalar. Oğlum sandık bir anda yüz yirmi dokuz, yirmi, yüz yirmi dokuz U C'ye yükseldi. Lan oğlum yüz yirmi dokuz U C ne? Soyulduk. Basıldık. Domaldım ben şu an bu kasaya.
Ne oluyor lan?
Bak Melih de tepki gösteriyor. O yüzden hemen konsept değişikliği olarak şunu açmaya karar verdik.
Ne açıyor?
Evet.
O sıkıntı.
Destan sahibi şeyini açıyoruz. Eğer buradan iyi şeyler gelmezse.
Ne o nerede?
<laughs> O nerede diyor Allah'ım delireceğim.
O nereden bakılıyor?
Bilmiyorum ben de Melih.
Ne?
Neyse.
Kar
Hemen hemen şimdi bu, Burak'a sordum.
Vallahi.
Burak gerizekasına keşke sormayalım. Adama sorduk, kasanın fiyatı yüz yirmi dokuz U C oldu. O yüzden Melih'e tekrardan sormak istiyorum. Melih sence ne çıkacak?
Hı, Destan ablam nerede?
Ya. <laughs> Evet Melih. Melih'e öğrettiğimize göre artık Melih'in fikirlerinizi almayı planlıyoruz. Melih Bey. Size ne çıkacak?
Ben Siber Samuray kaskı.
Evet. Melih Bey'den bok gibi bir şey çıktı ama hiç umurumuzda değil. Hemen yapalım.
Gelecek.
Taktik yaptım ha Melih. Videoda görsün şarkı. Ve içinden yirmi gümüş parçacıkla Melih'in...
koyuyoruz.
Ne diyorsun lan sen?
Oha Burak oğlum durun, kavga etmeyin kavga etmeyin durun. Tım. Evet Melih abi çok uğurlu bir şey seçtiğine göre artık Burak abiden cevap bekliyoruz. Burak abim ne, ne çıkacak size? Size güveniyorum hadi. Burak düşünüyor.
Burak öldü.
Tamam mı?
<laughs> Mal mı bak? Ne oluyor oğlum Burak? Tım. Evet Burak. Ne çıkacak?
Bence sana aslan zırhı başlığı çıkacak.
Bence de Burak.
Diyor bu.
Ben de öyle düşünüyorum. Açıyorum Burak. Ya süreli çanta çıktı. Allah'ım elimi bereketimi ya. Neyse hızlı geçelim. Mel abi ne çıkacak?
Hayır var.
Hemen söyle. Mel abi hızlı. Hadi.
Ee, bakalım hemen.
Melih Bey. Hepsi burada. Mesaj göndermenin sırası değil hemen. Evet.
Destan sablem, destan sablem.
Destan Sabem çıkıyormuş duyduğumuza göre. Ya anasını satayım. Vural Özü bu videoyu izlese yatan mezarında taş döner. Ama adam ölmedi. Ya ben niye bu kadar malım? Tım. Evet Burak.
Sana ıı, ne çıkacak? Sana ihtişam tava çıkacak.
Ne çıkacak evet. İhtişam tava çıkacak.
İhtişam tava.
O bende var zaten. Evet.
O zaman sana ne çıkacak biliyor musun?
Ya ya yine lan oğlum ne diyorsun, sandığı açtım gitti süreli çanta verdi.
Gümüş parça, gümüş parçacık.
Vallahi delireceğim ya. Evet Mele, sende ne çıkacak?
Samuray seti.
Burak çok ya Juarez hıyar ne ya? Samuray seti geldi ama oyun sprey vermeyi tercih etti.
Onu da.
Burak sence ne çıkacak?
Bence sana şanslı maskot kafası çıkacak.
Evet evet bence de. Ya bu nasıl kasa, yine sprey çıktı. Allah'ım yavaş yavaş U C'nin amına ke yapıyoruz. Evet Melih sence ne çıkacak?
Ee, bir tane klasik sandık kuponu.
Evet bence de. Ya oha bildin lan. Helal olsun lan. Helal olsun. Ama keşke onu bilmeseydin işte. <laughs> Ya ağlayacağım. U C'lerim teker teker domalıyor.
Bak.
Evet yüz seksen sekiz U C'den kırk sekiz U C'ye kalmaya başlanan evren. Ve hiçbir bok çıkaramayan evren karşınızda. Evet Burak hemen alıyorum.
Ee, sana Triangle D P çıkacak.
Ne diyor bu?
Bilmiyorum ben de anlamadım. D P çıkacak diyor herhalde. Çıktık çık, çıktık şey. Ya oğlum yine klasik sandık kuponu. Melih sence ne çıkacak? Eğer ama büyük ihtimal bundan da bir şey çıkmazsa e, benim yüz elli lira bir güzel takır tukur domalacak. Ama üç yüz yirmi beş U C yüz elli liraya nasıl aldığımı soranlar olmuş. Oğlum epinonline nokta com sayesinde oğlum siz ne sandınız? Evet sponsorluğumuzla yerleştiğimize göre Melih'te kalmıştık değil mi Melih?
Hayır bende.
Hayır bende.
Lan, lan oğlum nasıl oğlum?
Bende.
Sen söyledin işte. Ondan sonra Melih, sonunda Melih'ti. Melih evet. Cevabını alıyoruz. Ya Emos. Siktir.
Siber Samuray diyorum. Ve burada bu işi bitiriyorum.
Evet oradan Süper Samuray sesi dedi. Ya ağlamak üzereyim. Ucem domaldı. Gördüğünüz
Ne oldu lan?
Çıktı lan.
gibi benim elimin bereketi olmadığı için bir bokumu kazanamadım. Ama U C fiyatları çok ucuza geldi. Eğer sizin elinizin şansı varsa ve U C domalmak istemiyor iseniz. Evet, sponsorumuza yine koyduğumuza göre. Evet, çok güzel bir şekilde domaldığımı düşünüyorum. Ama üç tane sandık kuponu çıktı. Belki buz diyarı çıkabilir. Belki de videom patlayabilir. Ya da benim cüzdanım patlayabilir ve...
Kanka bir şey diyeceğim.
Evet Burak, seni dinliyoruz. Burak konuşmaya özürlü müsün?
Ee, maça başlayacak.
Söylesene. Ya videonun konusu sandık açmaktı. Ama videonun koması ko- koması. Videonun konusu benim tamamen kasalara domalmam oldu.
Ne?
üç yüz yirmi beş U C hayli hayli güzel bir şekilde gitti. Ama epinonline nokta com'dan U C alırsanız böyle olmaz.
Ya
Benim elimin bereketi olmadığı için böyle oluyor. Neyse bugünlük bu kadar spor, sp, sp, spor, spor salonu.
bu
Bence de Meli. Değil mi Meli?
Hadi hadi. Klasik şunda kuponu hadi.
Meli ne diyorsun? Lan Meli açtık onları oğlum. Evet. Kasalara kötü bir ilişkimiz oldu. Ama sakin olun, sakin olun. Gameplay'de bu işi kurtaracağım. Ve Melih'le bunun sözünü veriyorum.
Ya.
Ben
Sana sözü vermiyorum. Sen botsun arkada. Neyse. Ay, şaka yapıyorum Burak alınma.
alınıyorum.
Ee, Fight arasında bizim maç tabii. Mert abi bizim sponsor sahibi, yani sitenin sahibi. Bu maç e, hiçbir şey çıkarmadık bu sandıktan. Bari gameplay'imiz güzel olsun diye hazırı veriyorum.
Mert abi zengin.
<laughs> R P'de abim, abim birinci.
Oha ne oldu lan?
Oğlum bu ne lan?
Beyler,
Benim R P'm yok.
beyler
Keşke bana biri
sakin olun.
ölüyor.
Belki değil mi?
Mert abi bana mesaj atıyor. Bu arada Mert e, bizim sponsorumuz sahibi. Sağ olsun bana kendine sponsor oldu. Onun sayesinde bu YouTube kanalını açmaya hevesini duydum. Mert'e buradan teşekkürlerimi iletip e, zaten abim çok iyi oynuyor.
Canı sağ olsun.
Bu maçı büyük ihtimal Mert'le Burak taşır.
Abim zengin.
Burak dediğin lafına dediğin lafa göre. Neyse hadi oynayak, ben konuşmayı unuttum ya.
Gidiyorum lan. Yanımda adam var ya.
Yine
Böyle olamaz, böyle olamaz.
Tamam.
Spektör buldum.
Güzel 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 güzel, tamam.
Ayak sesi var ha.
Ee, her yer ses çık.
Kill çaldım o.
Helal bırak.
O kill çaldım. İçimi yara Kanka biz e, Mert abiyle kasak lan Mert abi dokuz numara.
Güzel. Yok kanka, onun kendi ekibi var benim. Ee, işte tamam. Neyse.
Ben ölüyorum ha.
Biliyor musun? Neredesin ki oğlum sen?
Neyse Mert.
Sen nereye gitmişsin?
Mert öldürdü o.
Helal Mert. M dört var burada ama almayacağım.
Bir tanesi bu adam adam zıpı zıpı gibi oynuyor valla. Çok hızlı.
Aa, helal oğlum, helal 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 Mert, helal.
Orta orta ortaya.
Ortaya gidin kanka. Ya ortaya gidin dedim ya, ortaya gidin.
Evo senin yanında adam mı var?
Hayır.
Ayak sesi geliyor.
Bilmem.
Dal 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 bırak dal. Helal.
Kanka.
Benim
Acayip kasıyor, acayip kasıyor. Şunu aç. Helal.
Helal lan Burak.
Aha. Kanka bizimkini, benimkini aldılar.
ananı anca bitirme oynuyor. Oruç.
Tamam. Gördüm. Arka, arkasındayım adamların.
Ha canım yok.
Birini arkaladım. Atlama. Kanka canı çok az, canı çok az, mermi yok.
Ananı bıçakla bıçakla şunu.
Dur dur dur.
Kanka sizi bıçaklayın. Kanka ben heal'lanıyorum.
Ben de. Tamam oğlum. Bizim Mert abi de gelecek. Şu an iki kişi var.
Gelir mi?
Mert de geliyor kanka.
Gelir.
Hatta Mert şu an burada ya kanka. Yani e, iyi, evet iki kişi var evet. Tamam hadi iyi evet. Ortada açılmamış.
Ya keşke Eren yok gireydik ya.
Hmm, iyi oynuyor kanka adam.
Biliyorum da.
Burak biliyorsun şöyle.
Helal. Hı.
Neredesiniz lan? Valla.
Kanka e, bir adam gitti.
bir ve dört mü atacaklar orada?
Bilmiyorum ama. Bir tane sana buldum.
Anladım.
Kanka bir kişi daha geldi hemen. M dört ver. Ya.
Oha.
üç x olur, üç x olur, üç x olur.
Ha on oldu, on oldu, on oldu. Bence öldürdüklerimiz bir.
Onu aldı.
Kanka Öldürdüklerimiz bir daha gelebilir. Hani Mert öldürebilir bütün öldürdüklerimiz.
Büyük ihtimal kanka, büyük ihtimal onlar. Büyük ihtimal onlar da aha.
Ona atladı.
Aha.
Ya. Abi uzaktan bile arkalıyorsunuz.
Tamam.
Ben bir daha geleceğim kanka. Adamların çoğu bot.
Gelin kanka, gel kanka. Helal.
Onu da
Helal sakin.
Helal.
Helal.
Oy.
Helal Mert, helal Mert.
helal lan.
Kanka ne oluyor? Oğlum kalan kişiye bakın siz.
Yedi.
Ha,
Zaten biri de baygınmış. Altı oldu. Ayak sesi var benim yanımda. Bu da baygın. O merkezi baydınız mı?
he, ben, ben baydım bayağı.
Güzel. Tamam, bir kişi var kanka.
Aa, kalan kişiye bakın. Lan oğlum kalan kişiye bakın.
Tamam gelin ortaya çık.
Tamam.
Ya ben drop'a bastım ha.
Ha bu.
Mal mısın?
Hakikaten mal mısın? Kanka gel.
Tamam da oğlum.
Aha.
Adam var. Helal.
Zaten alıyoruz kanka o yüzden.
Helal. Tamam.
Ha, alan geliyor ya.
Ha, gelin ortaya çek hızlıca. Alan mı geliyor?
Kanka Famas. Aa acı kamuflajı.
Peki.
Evo sana da atarım ha. Daha sonra vereyim.
Tamam kanka. Sen yine ortaya çek kanka. Tamam. Uzak açmış da. Tamam. Kanka, e, Mert'e salın bir tane silah. Tamam kanka, ben bir şey almadım ya. Boş ver. Benim beş tane tam var. Gidince ben şey alayım.
Ha M G aldı. Ben de P doksan aldım.
M G mi aldı? İyi.
Anam.
Kanka ben kaç. Direkt geliyoruz kanka yanına.
Cana bak. Cana bak. Cana bak.
Ya. Tamam. Helal kanka.
Ha, takım temizledim oğlum ne güzel.
Helal helal. İyi, helal olsun kanka, iyi oynuyorsun. Atabiliyor mu kanka?
Ha doğru. Nerede? Koş nereden atılıyor değil mi? Attım. Versene daha sonra yine.
At kanka. Helal. Tamam. Tamam hadi. İyi gidiyor.
Kanka hayır.
Seyit misin?
Kal, adam önümde de büyük ihtimal bitecek. Ka beni kaldırın. Vallahi beni lootumu almasın bak.
Kanka ya bu adam iyi oynuyor.
Ka, ka beni kaldırın. Beni kaldırmaya gidiyor.
Meli, Meli kanka ka- e, canlandırmaya bassana.
Kanka şuradan A K M'yi aldım öyle basıyorum.
Tamam.
Faması bıraktım ha ben.
Ha vallahi la. Abi.
Tamam.
Araba geldi yanıma.
Ya sen de gidebilirsin de araba gelmiş.
Bizim Mert, Mert nerede? Tamam, Mert de adam var. Adam var.
Helal. Helalsin. Bak benim on iki kilim var.
Helal lan beni. Oğlum.
on sekiz, yirmi altı.
Ben burada oğlum benim çok ben çok bok gibi oynadım bu maçı ya. İyi, ma iyi maç dönmedi kanka.
Ka Meri hadi Meri.
İyi maç dönmedi.
Benim on iki kilim.
Aha.
Aha. Kanka
Kanka
Susuyor.
kaç.
Mert'i Mert direkt çağırmaya gidiyorum ben.
Ka or, or, orada mı çağırmaya gidiyorsun cidden?
Kanka aa.
Ya çağırmada adam olur.
Arkada adam var ha. Benim yerler sıkıntı bu.
Ben loot'a bastım. O direkt gelecek. Hay anam.
Ananı satayım. Sis var burada, sis var burada, sis var burada. Burak seni çağırmadılar mı oğlum? Ananı satayım.
Adamlar gel.
Aa, aa,
Aldım birine.
ya.
Ha, oha üç v bir atacağım.
Geldim ben.
Bunlar bot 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 bunlar.
Helal.
Ka hemen hemen süre ver süre ver süre ver.
Tamam oğlum ne, ne sakin şey yapıyorsun oğlum?
Ya sen çağırsana kanka.
Daha bitmedi bile.
Uyan kanka.
Yarısı.
Kanka hayır.
Hadi sen. Çağır kanka çağır.
Benim anam ben ondan var ya.
Allah belanı versin. Kanka şurada şurada bak şurada. Burak'ı öldüren adam.
İki tane S S var adamın, yakında alın.
Hay, kayanın oraya geçtim.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Eli kanka şuralara gitti adam.
Ben ona yakında alıyorum ha.
Seni anasını bitirdim seni.
Helal Burak. Helal Burak.
Nerede nerede?
Tamam. Ben şuraya doğru.
Kamyon.
Abi koca oyunu Vector'la U M P ile oynadık ya.
Benim de U M P A K M diyecektim ha.
Oğlum sen hayırdır lan?
Tamam kanka evet. Abi şaka gibi burada M dört varmış kör gözümü.
Adam nerede?
Helal Burak.
Şurada adam var.
Bitti bitti.
Kanka alana gidelim artık.
Oğlum haritayı temizledim ama.
Hı.
Adam var ha. Dal dal dal. Burada la. Dikkatli olun.
Benim altı x'ime ne oldu ya? altı x'im kayboldu.
Çatı üstü herhalde. Yok çatı üstü değil.
Ha ben şöyle gidiyorum.
Aa.
Neredeler ya?
Ben çatıya da gittim. Ha adam şurada, adam birisi, adam birisi.
Kasırgayla gidiyor.
Yes.
Helal helal.
Çek kanka, helalsin ona.
Oğlum bana bana bayağı bir artı vermesi lazım. Doğru.
Ya abi.
Ka vallahi lan. Helalsiniz lan.
Kanka adamın loot'un A V M Groza çıktı.
Bu adam var ha, sıkıyor. Şurada.
Ha.
Hemen adama yakın aldım ha. Oy bunlar ekip ekip.
E, ekip mi?
Geliyor. Ha üstünüze bakmam lazım. Dürbünüm yok.
Kanka dört yüz istiyor mu? Diyecektim de.
Yok oğlum ben dört x kullanamıyorum. Ha altı x buldum tamam geliyor.
Helal.
İşaret işaret işaret.
Helalsiniz.
Oha lan.
O kadar basitti. Herkesin eline sağlık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Oğlum bu arada.
Ee, kasa açtık. Elimiz bereketliydi ama en azından birinci olduk. Oradan e, geldiği için Mert'e ve sponsor olan epin nokta com'a teşekkür ederiz. Epin nokta com'dan alışveriş yapabilirsiniz. Size hatırlatma olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.